Cooler Master ekran kartı tutucuyu inceliyoruz. Ürünümüz RGB destekli. Kutudan kurulum kitapçığı, ürünün kendisi, bir adet temizleme bezi, bir de yan destek aparatı çıkmakta. Ürünü dik bir şekilde monte edebiliyoruz. Alt tarafı mıknatıslı. Bu şekilde. Şu alt kısmını açarak şu kısmı çekerek genişletebiliyoruz. Diğer aparat ise mandallı şekilde açıp istediğimiz şekilde takarak ekran kartımıza göre sıkıştırıyoruz. İstediğimiz şekilde dik veya yatay konumlandırabiliyoruz. Altı ve bu alt kısmı mıknatıslı. Ürünü 5 volt RGB girişine takıyoruz. Bu şekilde anakarta takarsak anakarttaki kontrolcüyle veya ayrı bir kontrolcüyle kontrol edebiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz veya bu şekilde kullanabiliriz. Artık ekran kartımıza göre, zevkimize göre ayarlayabiliyoruz. Ben bu şekilde konumlandırdım. İsterseniz yanında takabilirsiniz.